Esselamu Aleyküm sevgili hayırseverler. Şu anda dünyanın en yoksul coğrafyası olan Afrika'dayız. Çad'dayız. Başkent Encemine'ye yaklaşık 7 saatlik mesafede olan bir çöl köyündeyiz. Aynari bölgesine bağlı Kalirem köyündeyiz. Bu köy bir Sahra çölünün altında bir çöl köyü. Her taraf kum. Sahra çölünün hemen altında bir köy. Bu köyde yeni bir su kuyumuz var. Su kuyumuz merhum Mustafa Yetkin adına. Allah merhuma Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Sevenleri adına güzel bir hayrat yaptırmışlar. Hiç tanımadıkları, hiç bilmedikleri coğrafyada hiç tanımadıkları insanlara bu hayırlarını gönderdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Buradaki insanlar su kuyusu buraya gelmeden önce ne yapıyorlardı? Kendi imkanları ile açmış oldukları su kuyularından veya birikmiş yağmur sularından aldıkları sularla yemeklerini yapıyorlardı, içiyorlardı vesaire. Ancak o sular hastalıklı sular. UNICEF ve Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu rapora göre dünyada hala 1.1 milyar insan temiz su sıkıntısı çekmekte. Her yıl buna bağlı olarak 7 milyon insan ise hayatını kaybetmekte. İşte o vefatların birçoğu da bu bölgelerde yaşanıyordu. Çünkü bu bölgelerde maalesef hastane yok, yol yok, okul yok, sağlık ocağı yok. Yani kamu hizmetlerinden yoksun bir bölge burası. Maalesef bu şekilde. Peki burada insanlar ne yiyip ne içiyor? Tarımla uğraşıyorlar veya hayvancılıkla uğraşıyorlar. Darıya benzeyen bir bitki yetişiyor bu bölgede. Onun bir kısmını öğütüp çorba yapıyorlar, bir kısmını lapa yapıyorlar. O da belli dönemlerde yetişiyor, stokluyorlar. O şekilde tüketiyorlar, karınlarını doyuruyorlar. Aynı zamanda hayvancılık da yapıyorlar. Biz de kuyularımızı yaparken hayvanların da istifade edebileceği bir şekilde yapıyoruz. Bu su kuyuları sadece insanlara değil, bu coğrafyada yaşayan birçok canlıya hizmet etmekte. Dolayısıyla buraya bu hayrınızı gönderdiğiniz için tekrar buradaki insanlar adına sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allah hayrınızı kabul etsin. Allah razı olsun. Merhuma tekrardan Allah'tan rahmet diliyoruz ve ya Allah Bismillah deyip kuyumuzun açılışına geçiyoruz. Ya Allah Bismillah.
İşte.